Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Hançer güçlü dursun, asla kendini ezdirmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Gelin dizisinde Hançer son bölüme damga vurdu. Hançer'in kıskançlıkları dizimize damga vurdu. Hançer artık Beyza'nın ağzının payını verecek. Hançer kısa süre içerisinde Beyza'nın hamile olmadığını anlayacak. Bu durumu gören Hançer şok olacak. Hançer bunu Cihan'a söylemek isteyecek. Fakat Beyza son bir hamle yapıp Hançer'i tehdit edecek. Beyza bu durumdan da kurtulacak. Fakat Hançer artık Cihan'ın Beyza'dan bebeği olmayacağını öğrenmiş olacak. Bu yüzden Hançer çok mutlu olacak. Hançer ve Cihan ise bebek yapmak için harekete geçecekler. Beyza ve Mukadder ise bunu duyunca çıldıracaklar. Fakat onlar ne yaparsa yapsınlar bu duruma engel olamayacaklar. Artık Hançer'in mutlu olduğu günler hızlı şekilde başlayacak diyebiliriz. Gelin dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.